Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Fragmanları kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Emanet'in setinden yepyeni paylaşımlarla geldim arkadaşlar. Seher ve Yaman'dan muhteşem paylaşımlar. Sette oyuncularımız çay molası veriyor. Evet arkadaşlar, Yaman'ı hiç böyle görmediniz. Yaman gülümsüyor sonunda arkadaşlar. Şimdi dizi fragmanları kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Emanet dizisinin setinden muhteşem kareleri, muhteşem paylaşımları bizim kanalda görebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalımda izlemede kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.